90 dakikanın ilk düdüğü geliyor. Karşılaşmaya konuk ekip Ankaragücü başlıyor. İyi noktaya pas, gol pozisyonu, vuruş top ağlara gitti gol. Dimitrov attı. Samsunspor 1-0 öne geçti 6. dakika. Samsunspor golü erken buldu 6. dakikada. Ankaragücü karşısında 1-0 öne geçiyor. Serkan tekrar Timur. Teoman'ın önüne doğru ama Teoman bu topu alamadı. Şimdi gol şansı. Yerden bir vuruş dışarı gitti. Orta geldi. Kafa vuruşu kaleciden. Sonrasında savunma uzaklaştırıyor. Abdülkadir Özgen. Roberts vurdu topu dışarı attı. Uygun pozisyon. Kaan şimdi hareketlendi. Kaan pası Teoman'a gelmedi. Boşta kalan top. Bir vuruş kaleci Soner. Köşe vuruşu kullanacak Ankaragücü. İşaret geldi. Atış kullanıldı. Bir kafa vuruşu top ağlara gitti. 1-1. 31. dakika. Ankaragücü köşe vuruşu sonrasında golü buluyor. Bir birlik eşitlik var. Durum 1-1. Atağa destek var Orhan'dan. Şimdi Orhan baktı cezalarına. Orhan ortası. Vuruş top ağlara gitti gol. Ankaragücü ikinci golü buluyor. 41. dakika. Timur'un golü. Ankaragücü Samsun deplasmanında 2-1 öne geçiyor. Etkili geldi Ankaragücü. Golü buldu. Timur'la. Dimitrov etkili geldi. Dimitrov baktı. Ortası. Kafa vuruşu top ağlara gitti. Roberts attı. 2-2'lik beraberlik var. Samsun 19 Mayıs stadyumunda. 45. dakika. Sağ kanattan etkili geldi Samsunspor. Dimitrov'la ortasında Roberts'ın kafa golüyle maça eşitlik geliyor.
Orta şansı arıyor. İki oyuncu bastırdı. Orhan ortasını yaptı. Bir vuruş top ağlara gitti. Gol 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 Timur attı. 75. dakika. Ankaragücü Samsunspor karşısında bir kez daha öne geçiyor. Gol Timur. Kendisinin ve takımının üçüncü golünü attı. Musa yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu son anda müdahale Gökhan. Solda Timur topla buluştu şimdi. Timur yaptı ortasını. Göğüs kontrol. Vuruş top ağlara gitti gol. 4-2 durum. Umut attı. Ankaragücü farkı ikiye çıkardı. Umut'un golü. 85. dakika. Samsunspor savunmasında büyük hata. Umut affetmiyor ve farkı ikiye çıkartıyor. Petrov kullandı köşe vuruşunu Gökhan topun sahibi ve karşılaşma tamamlandı diyor Mustafa Aydın. Karşılaşmanın sonucu Samsunspor 2, Ankaragücü 4.